Güzeldi bence, iyi bir maçtı. Bu kadar 5 tane gol oldu, pozisyonlar oldu, heyecandı. Tabii böyle kapalı maç değildi. Beklediğim bir maç oldu tabii. Yani sonuç mutlu etmiyor.
Hocam 90 dakika boyunca daha üstündünüz Fenerbahçe'den. Son dakikada gelen gol hakkında.
Hayır, öyle söyleyemem. Yanlış olur. Bir bölge bölge bir oldu. Yani bitirmedik maçı 2-1 varken bitirebilirdik. Yani 3-1 yapabilirdik. Karşımızda sonuçta Fenerbahçe vardı. Bitirmeyince de onlar bizi bitirdi.
Tribünlerin tepkisi vardı çok yönetime istifa şeklinde. Bu sizi etkiledi mi?
İnanın duyamadım çünkü maçın içinde yani full konsantre ederken kimin neyi bağırdığını duyamadım yani.
Hocam 2-2'den sonra
Hakeme zaman zaman itirazlarınız oldu kenarda hocam.
Ya oluyor, bu hakemde itiraz oluyor ya işte böyle.
Hocam 2-2'den sonra çok fazla geriye yaslandığını düşünüyor musunuz takımın?
Yani çok böyle görmedim yani üst üste bir beş tane korneri ya bir free kick'ini görmedim. Çok biraz belki olabilir ama fazla değil.
Volkan'ın bir pozisyonu vardı. Evet.
Ya ne diyeyim size yani, siz görmüşsünüz.
Volkan'ın pozisyonu siz ne düşünüyorsunuz o pozisyonla ilgili?
Yani var mı kırmızı kart mı? Ya ben işte bilmiyorum, düşündüğümüz buydu.
Penaltı pozisyonu Babel'in.
Bana sorsan her şey ters yani. Bu hocayım ben öyle değil ya, kolay değil ya. Bizim gördüğüm onların gördüğünü aynı olmuyor yani. Belki de vardı, belki de değildi ya.
Peki bu mağlubiyet takımın hedeflerini yerinde bir olumsuz etkiler mi?
Öyle 30 maç kaldı Allah aşkına.
Hakem taraflı mıydı size göre maçta?
Sen ne bilerek mi soruyorsun da evet mi diyeyim sana, anlamadım yani.
Çok itirazlarınız oldu çünkü kenarda.
Ya itiraz oluyor, 90 dakika adam yanında bağırıyoruz birbirimize, ne olur ya. Ya ben de bunu mu çıkartmaya çalışıyorsun anlamadım ya. Yoktu yani, iyi yönetti, iyi mi kötü herkes gördü yani, ben yani anormal bir maç değildi yani. Ne diyeyim size?
Hocam mağlubiyeti son olarak neye bağlıyorsunuz?
Fenerbahçe.
Sağ olun hocam.